Canım. Turna. Hava soğudu artık. Hadi gidelim.
Yok, ben kaydırağa bineceğim. Ah! Ah!
Turna. İyi misin? İyi misin? Bakayım bir. Acıdı mı?
Hayır, acımadı.
Doğruyu söyle.
Doğruyu söylüyorum, acımadı. Hiçbir şeyim acımadı.
Dikkat et. Alo.
Alo, Zeynep Hanım. Gönül Hanım diye birini tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Kendisi fenalaştı. Hastaneye gidiyoruz şimdi.
Tamam, geliyorum ben de. Turna.
Efendim anne.
Benim bir işim çıktı. Hadi gel seni eve bırakayım.
Anne. Beni bırakma.
Ama seni götüremem oraya. Hadi gel.
Anne. Bırakma beni.
Seni asla bırakmayacağım. Duydun mu beni? Bırakmayacağım asla seni. Söz veriyorum. Gideceğim, geleceğim hemen. Hadi gel. Nerede Gönül Hanım? Bir şey söylediler mi? Neden bayılmış?
Yok, henüz bilgi vermediler. Ben de siz gelmeden yalnız bırakmak istemedim.
İyi. Artık gidebilirsiniz.
Gönül Hanım sizin neyiniz oluyor?
Size ne?
Sizi savunmak için bana hakaret etti. Üstelik iş yerimde. Demek ki beni ilgilendiriyor, değil mi?
Belki de hak ettiğiniz içindir.
Belki de siz oyun oynadığınız içindir. Fikrimi değiştirmek için hasta ve yaşlı bir kadını kullanmaktan çekinmediniz.
Siz ne diyorsunuz? Nasıl konuşuyorsunuz? Herkes sizin gibi ahlak yoksunu değil. Tabii ki böyle bir şey yapmadım.
Orasını bilemem ama şurası net. Aramızdaki anlaşma bozuldu.
Anlamadım.
Bu ikimizin arasındaydı. Siz de gidip başkasına söylediniz. O da gelip beni tehdit etti. İşin tadı kaçtı anlayacağınız. Ben de şimdi gazeteye gidip bu haberi baskıya yetiştireceğim. Başka seçenek bırakmadınız. İyi günler.
Ali Bey, Ali Bey. Şurada 2 dakika konuşalım. Ali Bey, yalvarırım yapmayın bunu ya. Lütfen. Küçücük bir çocuğun hayatını mahvedeceksiniz. Niye yapıyorsunuz bunu? Sırf haber atlamak için mi? Şöhret bir gazeteci olmak için mi? Neden?
Nedeni her neyse ne. Yarın gazetede haberinizi okursunuz.
Ali Bey lütfen. Ali Bey olmaz.
Çekilin lütfen, çekilin lütfen.
Olmaz, izin veremem. İzin vermeyeceğim Ali Bey.
Çekilin.
İzin veremem.